Scroll nokta com nokta tr'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlkay Zaman.
Ben Kaan Kaya.
Şimdi bugün L G lansmanındaydık biliyorsunuz. Aynı gün, e, H T C onun da lansmanı vardı. H T C global bir lansman yaptı. O yüzden bugün olması mecburdu. Aynı gün iki yeni telefon. Ama L G zaten Barcelona'da biraz kurcalama fırsatımız olmuştu. H T C tam bir sürpriz. Ne olduğunu hiç bilmiyorduk. Az çok biliyorduk ama artık cihaz elimizde.
Net olarak ilk defa gördüm.
Aynen öyle. Şimdi ben hızlı hızlı donanımından biraz bahsedeyim, sonra da detaylandıralım. E, beş nokta üç inç değil mi ekranı?
Evet, iki inç, beş nokta iki.
beş nokta iki inç Q H D bir ekranı var. E, bunun dışında Snapdragon sekiz yüz yirmi kullanıyor cihaz. Şöyle de hatta yakınlaştıralım biraz. Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemciyle beraber geliyor. dört gigabayt RAM'i var. üç bin miliamper bataryası var ürünün. Şöyle de göstereyim hatta. Bu kıvrımlarından, e, ve de kesimlerinden birazdan bahsedeceğiz zaten. Onun dışında on iki megapiksellik, e, bir ultra piksel bir kamerası bulunuyor.
Ultra piksel.
Kamerasının optik imaj sabitlemesi var ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Ön kamerada aynı şekilde dünyada ilk defa O I S yani optik imaj sabitleme özelliğine sahip. O da yine f bir nokta sekiz. Yani şunu söyleyelim, diğer özelliklerini de sayacağız. H T C bonkör davranmış arkadaşlar. Baya baya bir ne varsa koymuş cihazın üzerine.
Şöyle de bir bilgi vereyim. Pikseller mesela Samsung S yedi Edge'de bir nokta kırk iki idi. Bunda bir nokta elli beşe yükselmiş piksel boyutları.
Evet, aynen öyle. Şimdi teknik özellikleri bu şekilde biraz detaylandıralım. Tasarımından istiyorsan biraz bahsedelim.
Tasarımdan bahsedelim abi. C N C tezgahında gördüğün gibi arkadan. Daha önce de C N C'de yapmışlardı ama bu sefer buraları düzleştirmişler.
Evet.
Mesela şuradaki power tuşuna böyle tırtıklı bir yapı yapmışlar.
Aynen.
Ve biraz da tuşların birbirine basma olmasın diye mesela dokunma hissini biraz daha sert yapmışlar. Bastığın zaman biraz daha sert basıyorsun. Mesela ön tarafa geçince olursak mesela buradaki home tuşu ben bunu basmalı zannettim.
Aynen.
Bastım bastım basılmıyor. Çünkü dokunmatikmiş mesela.
Dokunmatik.
Kapasitif tuşa geçmişler.
Evet, o çok güzel çünkü, e, H T C kullanıcılarının kapasitif tuş isteği yerine geldi arkadaşlar.
Şöyle açarsan.
Sanal tuşlar yerine kapasitif tuşlar var artık.
Ve çok hızlı bir parmak izi okuyucusuna geçmişler.
Alt tarafta da U S B sıfır nokta iki saniye. Yani hatırlayanlarınız vardır. E, H T C pardon, e, Huawei M sekizde M sekiz dedim ya. E, yok yok hayır, P dokuzda değil.
P dokuz.
P dokuzda daha hızlıydı, hatta ondan örnek verelim. Orada Mate sekizden daha hızlı bir parmak izi okuyucu vardı. Bu hepsinden daha hızlı, sıfır nokta iki saniyede okuyor. Yani parmağınızı göstermeniz yeterli oluyor. Biz tabii şu anda parmak izi eklemedik.
Yok.
E, ürün çünkü teşhir ürünü. Bitmiş bir ürün tabii bu, artık bu şekilde piyasaya çıkacak. Ama tabii şu anda hızlı bir şekilde inceleyelim diye yapmadık. Ben genel hatlarını göstereyim. Burada bir, bu arada elimizdeki cihaz otuz iki gigabayt depolamaya sahip ama iki terabayta kadar da arttırılıyor, e, S D kartla.
dört gigabayt Micro S D.
Burada S D kart ve sim kart girişini görüyoruz.
Hoparlörden bahsedebiliriz.
Bahsedeceğiz ondan da. Arka tarafta on iki megapiksellik kamerayı görüyoruz. Burada çift tonlu, e, L E D flaşı görüyoruz. Lazer otofokusu da var aynı şekilde.
Evet var.
Alt tarafında Boom Sound'u görüyoruz. Boom Sound da yenilenmiş arkadaşlar.
Boomsa. Woofer kısmı, tweeter kısmı.
Evet, burada woofer kısmı var.
Ön taraf şurada.
Burada da tweeter kısmı var.
Şurada da tweeter kısmını koymuşlar. Yine stereo tabii çıkışlar.
Stereo yani e, Boom Sound'u da geliştirmiş H T C. Gayet iyi özelliklerle beraber geliyor.
Ayrıca abi ikisinde de ayrı ayrı amfiler var ve kulaklık çıkışına da ayrı bir amfi koymuşlar. Kulaklık da özel bir kulaklık vermişler.
Şunu da gösterelim. Bu kutudan çıkan kulaklık arkadaşlar. H T C yetkilileri inanılmaz derecede iyi bir ses kalitesinin olduğunu söylüyorlar. Biz deneyimledik. Gerçekten çok farklı bir ses deneyimi yaşattırıyor. Çok çok kaliteli bir kulaklıkla beraber geliyor. Onu da söyleyelim.
Kulağa da çok iyi oturuyor. Ben denedim. Denedik mesela diğer kulaklıklarda benim kulağıma çok zor oturur bu kulak içi kulaklar. Bunlar tık diye oturuyor.
Evet.
Çok beğendim ben bunu.
Şimdi başka neler söyleyebiliriz? Notlarımıza bakalım istiyorsan.
Notlarıma bir bakayım. Mesela D X Mark'tan seksen sekiz puan almış S yedi Edge ile beraber.
Evet, şu anda aynen.
Aynı puandalar.
Burada bir parmak izi okuyucusu da var bu arada, onu söylemiştik zaten.
Şöyle bir şey yapmışlar. Boost Plus diye bir şey getirmişler yazılımda.
Ön kamera da kocaman bu arada gördüğünüz gibi. Öyle ufak tefek bir ön kamera değil yani. Çünkü optik imaj sabitlemeyi de içine gömmüşler.
O Boost Plus'ta da biz mesela Granify falan gibi programlar tavsiye ederdik. Onları yazılımın içine gömmüşler direkt.
Evet.
üç bin miliamper pilde de şöyle diyorlar. iki gün pil ömrü sağlar diyorlar ama ben onu çok ciddiye almadım açıkçası. Şöyle vermişler. yedi saat, yedi saat film, on üç saat web demişler.
Deneyimlemek lazım. bin tane e, M P üç.
yirmi yedi saatte konuşma vermişler. Hatta bin şarkı dinleyebilirsiniz demişler ama hani denemek lazım.
Evet. Aynen.
Quick Charge üç sıfır var. Snapdragon'dan dolayı zaten.
sekiz yüz yirmi ile beraber geliyor.
Evet. otuz dakikada yüzde elli şarj. Bence de mantıklı.
Aynen.
Şeyden de bahsettiler. Verdiği şeyle on beş watt'a kadar gücü al verebiliyorsunuz dediler.
Ya amper ne olursa olsun.
Evet. Ya onu voltajları dengeleyip verebiliyorlar.
Aynen.
Orada haklılar. High resolution ses dediğim gibi sadece bunun üstüne kurulu ve bunu şeye de geçirmişler. dört K video çekimde de yüksek kaliteli ses kaydı da vermişler buna.
Heh, evet. Yani dört K'yı herkes çekiyor ama biz dört K'yı çekerken high res, e, yani high resolution, yüksek çözünürlüklü sesle beraber işliyoruz, veriyoruz diyor H T C yetkilileri. Biz bu anda veriyor, yapıyor diyorlar falan diyoruz çünkü ön inceleme bu.
Sese çok şey yapmış.
Bunu artık biz kendimiz deneyimleyeceğiz arkadaşlar. O zaman size net bir şekilde söyleyeceğiz.
Bunda da ekrandan flash var abi. Ekranın kendisini flash gibi kullanıyor.
Evet.
Şöyle de bir şeye gitmişler yazılımda.
Ben de notlarıma bakıyorum arada.
Google'la ortak bir çalışma yapmışlar ve kendileri ekstra bir yazılım koymamışlar. Mesela H T C Müzik diye bir şey yok. Google Müzik var. Bu kalabalığı, evet bu kalabalığı gidermişler.
Onu güzel yapmışlar biliyor musun? Çift galeri, çift müzik, çift arama, saçma sapan şeyler yani gereksiz.
Çok güzel olmuş. Aynı işi yapan uygulamaları hiç koymamışlar.
Aynen.
Google'la devam etmişler.
iki buçuk D kıvrımlı e, cama sahip, onu da söyleyelim bu arada. Ayrıca e, full metal ve de kontörlü e, çerçevesini görüyoruz zaten. Full metal olduğunu da söyleyelim cihazın.
Altın, gri ve gümüş renkte seçenekleri var.
Aynen.
M dokuza göre de yüzde yüz otuz altı fazla ışık aldığını söylemişler kameranın. Tabi deneyimleyince bakacağız hepsine.
Bir de aynen şu anda burada yok ama e, akıllı kapağını, kılıfını hatırlayanlar vardır H T C'nin. Şimdi evet Dot View'du.
Dot View'de ismi.
Şimdi Ice View diye şeffaf bir kapak geliyor. Ben kendi adıma gerçekten heyecanlandım. O kapağı görmek istiyorum. O kılıfı görmek istiyorum. Deneyimlemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir şeye benziyor arkadaşlar.
Kamerada f bir sekiz abi, iki tarafta.
Onu söylemiştik. Evet, yani orada da bonkör davrandığını söyledik.
Evet, çok iyi yapmışlar.
Genel olarak bu. Şimdi hepinizin merak ettiği ne zaman çıkacak ve de fiyatı ne, onu da söyleyelim. iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar fiyatı. Mayıs ayında da raflarda bulunabiliyor hale gelecek. Ama şöyle söyleyeyim, biz ondan önce zaten detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Gerçekten ben H T C onun Twitter'da da paylaştım. Bu sefer diyorum çünkü gerçekten H T C on'la aradığını bulacak H T C severler. Diyecekler ki kamera tamam, performans tamam. Ben Snapdragon sekiz yüz yirmiden çok ümitli değilim kendi adıma. Sadece bunun için söylemiyorum, bu cihaz için. Hepsi adına ısınma problemi de eğer olmazsa yürür gider. Açık net söyleyeyim yani.
Ben tek şu olsun dediğim, buradaki home tuşu eğer basma hisli olsaydı ben onu aradım mesela. Eskiden kalma ama alışılır yani. Ve çok da hızlı alıyor.
Evet, bu arada Sense sekiz arayüzü, onu da söyleyelim.
Evet, çok da hızlı alıyor yani o.
Aynen. Ee, son olarak da şunu söyleyelim arkadaşlar. Ee, arayüzde de hızlandırma yapmış H T C. Yani artık eskisi gibi response time öyle uzun falan değil. Bir uygulamayı açtığınızda çok daha hızlı bir şekilde açılıyor. Karşılaştırmaları farklı markalarla da zaten yaptılar. Onlar da bize söylediler. Bizde de zaten o bilgiler var. Detaylı incelemede onları da zaten aynı anda test ederek göreceğiz.
Tabii detaylı test edeceğiz.
Aynen. Şimdilik bu kadar. H T C onun yakında detaylı incelemesini göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.